Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben de Gökhan.
Bugün Minecraft oynuyoruz. Kanalımızın ilk videosu. Daha doğrusu yeni kanalımızın ilk videosu.
Evet.
Eski kanalı kapattık. Yusuf ayrıldı. İşte bize dedik.
Kendi kanal açtık.
Evet. Onu da kanalını bulursam alttan reklamını yaparım. Bunlar da bizi karşılamaya gelmiş herhalde.
Hı hı.
İşte Minecraft oynuyoruz, o kadar.
Evet, ama başka oyunlar da oynayacağız canım.
Şu ağaçlar ağaçları kesmeye başlayalım. Şimdi şöyle ben ba bas bas bağırmıyordum, benim bilgisayarım benim benim bilgisayarım kötü.
İlk her zaman.
Ama artık kötü değil. Aha, değiştirdim. <laughs> Gökhan üzülüyor, dalga geçemeyecek artık benimle. <laughs>
<laughs> Bu sefer bu benden dalga geçiyor.
Ey işlemci sesi. <laughs>
Ya ya ekranı kötü.
Siktir lan. <laughs> Monitöre ayrı para alıyor ipnini.
Hmm. İşte Türkiye'de adalet yok.
He, işte Minecraft oynuyoruz. İlk serimiz Minecraft. Ee, serilerden bahsedelim bir de.
Evet, tabii ki de seriler gelecek.
Hazır. Ben burada aletleri falan yaparken bir sussan Gökhan. Deli ediyor beni. Şunu şöyle al. Heh. Şimdi serilerden bahsedelim. Gökhan Call of Duty çekecek. Değil mi Gökhan?
Modern Warfare iki, üç, Black Ops iki.
Evet, iki üç. İşte tamam, onlar gelecek işte. Ee, ben Battlefield, FIFA iki bin on dört Ultimate Team.
Turnuva da yapacağız canım ya.
Aynen, kendi aramızda turnuvalarımız da olacak.
Orijinaldir.
Böyle birkaç arkadaş bulup.
O arkadaş da <laughs> benim abimle <laughs> benim.
Evet, Gökhan'ın abisi. Ee, sonra kim olur? Ne bileyim, isim vermeyelim.
Olur. Ha, Yusuf falan olur.
Aynen, Yusuf. Yusuf zaten e, bizle ortaktı başta. Yusuf'a selam olsun burada. Lan sen de dolanıp durma. Ee, işte seriler, işte Battlefield üç çekeceğim.
Evet.
Nereye gidiyorum la ben? Heh.
Türkçe ama.
Heh, Türkçe ama. Oğlum Türkçe yamasız olur mu? Ee, ondan sonra
Modern Warfare üçün de konuşma.
ha evet evet şey, Türkçe dublajı çıktı onun da. Türkçe çeviri ekibinden teşekkür ediyoruz onlara da. Ee, işte.
Onları çekeriz.
Evet. Yani bunlar gelecek.
Evet.
Ne yaptım la ben? <laughs> Hop. Hop.
Evet.
Oha, acıkmışım. Ben şuraya bir yavaştan kulübe mi yapsam? Ne olur ne olmaz. Kendim götü sağlam alalım.
Deniz kenarı. İlk önce ağaçları bir patates seçelim.
Bir şey olmaz. Ha, ne yapıyor? Ha.
Ya çok güzel ev yaparım ha.
Havada uçuyor yarısı.
İşte. Alaoğlu'nun ikizi mübarek. Ee, ondan sonra diyecek bir şey aklıma gelmiyor ya, ne yapsak?
Bugün bir video gelir ama on beş tatilinde videolar devam.
Evet, on beş tatilinde videolar devam edecek.
yirmi bir gün sonra video hız kesmeden devam edecek.
Evet. Hmm, ondan sonra ne söyleyebiliriz?
Ağaca bak. Tepesine bak ağacın.
<laughs> Tersten. <laughs> Neyse başlaştık yine.
Ben uzunluğundan bahsetmiştim ama.
<laughs> Tamam, götüne girsin götüne. Tamam, sus. <laughs>
Kafa çeneni ya.
Bugün aslında online oynayacaktık, online çekecektik ama
Heh.
Minecraft'ta.
Minecraft onlarla mı oynanıyormuş?
Allah için sus Gökhan.
<laughs>
Gökhan'ı dışlıyoruz.
İşte yine yaptı yapacağını. Ha diyorum şu. Crafting table oraya koymayın.
Evet, ben hep crafting table'ı gö- yere gömerim. Gökhan da bana gömer. <laughs>
<laughs>
Şimdi işte Minecraft dışında ne konuşabiliriz? Şimdi.
İşte istediğiniz bir seri gelirse.
Biraz kendimizden bahsedelim. Bekle bekle. Biraz kendimizden bahsedelim. Şimdi biz yeni video çekmeye başlayacağız. Bir iki video çekmiştik ama amatör. E şu an amatörüz de. En azından bir iki bir şey daha öğrendik yani. Hiç yoktan iyidir.
Yani
Ee, ondan sonra
bu arkadaş ortaokul sonunda, ben lisedeyim.
evet, liseli bu.
Evet. Ve tabii ki de ee, şeyde çeker miyiz?
Ne?
Left four Dead.
Ha evet evet, Left four Dead ben çekerim onu da gene.
Aynen.
Veya Gökhan yanımda olur. Beraber çekeriz. Steam'de bedavaydı, aldım ben de Gökhan'a dedim almadım mal.
Ya ne bileyim ben bir hafta sanıyordum onu. İki günmüş meğerse.
He? <laughs> Abi indirime girdi. Şey indirime diyorum. Bedava oldu oyun. Steam çöktü lan.
Oha.
Vallahi bak. <laughs> Siteye girilmiyordu.
O yüzden oyuna girdiğimiz zaman hep Türk vardı.
<laughs>
<laughs>
Aynen aynen. Oyuna bir giriyoruz hepsi Türk. <laughs> Diyorum bedava mı aldın? Evet. <laughs>
Nereye böyle sor? Nerede birisi oraya birisi.
Nerede?
Ya.
Ya sus. Sus lan.
<laughs> Tamam tamam.
Çipet pet çipet pet. Öttür bakalım yavru kuşu.
Koyun bu.
Dur bakalım kuşu. Pet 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 pet. <laughs> Güzel reklamı.
Hı. Ama onu değiştirdiler.
Pet pet amca. Adam da ünlü oldu lan.
Aynen. Bu yaşta ünlü olmak. Şey, o yaşta ünlü olmak işte.
Niye?
İyi bir şey.
Tamam. Evet, yine sessizlik. <laughs>
Her zaman ilk yaptığım şey.
Aynen, sessizlik. <laughs> Konuşacak bir şey yok ki.
Ama demeyecektim. Taştan kılıç falan diyecektim ama.
<laughs>
Lafım gelişi olmadan.
Olsun, o da olur. O da olur.
O da güzel.
Yani. Ee, ondan sonra diyebileceğimiz şey. Hmm. He, şunu söyleyelim. Minecraft daha premium oynamıyoruz.
Alacağız.
Alacağız, daha almadık. İşte elli lira.
Kaç paradır ki?
<laughs> İddiaya koş. <laughs>
Hmm. Daha tutturacağız artık.
İşte ee, bana ne diyeyim? Neyse, Minecraft'ın tadını çıkaralım hadi.
Ne diyor?
Oo, demir buldum.
Taş. Taştan şey kazma.
Ne? Bismillah.
Abi ben biliyorum ya. Her zaman var ya bir şey çıkacak burada ha.
Şey, yukarı gidelim, yukarı gidelim, yukarı gidelim, yukarı, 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 yukarı. Heh.
O zaman ilk önce bir taştan balta, kılıç,
Ya ilk önce bir dakika. İlk önce şu fırını bir yapalım. Şunları bir ısıtalım. Ee, ondan sonra ne yapayım? He, şey.
odun,
Hmm, şöyle hemen bir kazma yapalım. Sonra bir kılıç. Sonra bir tane balta. Ee, ondan sonra bir tane de kürek. Sonra bir tane daha
kazma.
taş göken yapalım. <laughs>
Ha ha ha, çok komiksin. O kadar komikti ki gülmeyi unuttum.
İşte ya benim esprilerim böyledir.
İnsana gülmeyi unutuyorsun.
Tabii yani.
Evet, biz gidiyoruz maden yapıyor madeni.
Bu komik miydi?
Evet, kötü espri. Kötü espriden sonra kötü espriden sonra devam ediyoruz.
Bu komik miydi yani? Evet.
<laughs>
Gökhan bizi videodan soğuttu artık. Ve artık ben dikemde on dakika sorunu yaşamayacağız. Yay! Değil mi?
Nedendir ye?
Çünkü crack'li indirdim. <laughs>
İyi o zaman ye.
Zaha. Nerede böyle şuraya yerleş.
Madene devamı vardı. Ha buraya gir.
Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacaklar ha? Nasıl çıkacaklar?
Taş koy taş taş.
Nasıl çıkacaklar?
Taş taş.
Ne sonra gireriz belki.
Network bu.
Şimdi koyun bulak ya.
Akşam bize hı hı yapmasınlar.
Öpecekler. Oha abi burada ne şey var ya inek.
O değil de akşam olmuyor lan.
Gökhan seni çoğaltmışlar kanki.
Ya inek mi lan?
<laughs> Tabii sen inek değilsin, sınavlara bakılınca hiç inek olduğun göstermiyor.
Eşşoğlu eşi. Sus lan, bu sene geçiyorum lan liseyi.
<laughs>
Gerçi geçen sene geçememiştim. Oha. <laughs> Kamuflaj devamı ne?
Evet, <laughs> öküz gibi.
Abi deriden zırh falan yapsana.
Aha gece oluyor. Koyun bulamasak üfürecekler bizi. Bu ne lan, adada mıyız oğlum biz?
Zaten, o, zaten öyle bir yerde başladık ki.
Aynen denizde başladık lan, denizin içinde. Bir dakika arkadaşlar. Durdurmak zorundayım.